Antalya'da bir mahallenin başı bağımlı komşularıyla dertte. Bir ay kadar önce bir depoyu ateşe veren genç bu kez aynı sokaktaki bir kuaför dükkanını yakmaya kalktı. Mahalle sakinleri zamanında müdahale etti ama bakın sonra neler oldu.
Kuaför dükkanını yakmaya kalktı, komşusuna saldırdı. Bağımlı genç mahalleliyi canından bezdirdi. Uyuşturucu etkisindeki şüpheli Antalya Muratpaşa'da daha bir ay önce bir depoyu ateşe vermişti.
Sen mi yaktın?
Abi ıslah olsun artık, alın şunu içeriye. Lanet gelsin.
Babasının o günkü gözyaşları fayda etmedi. Bu defa aynı sokakta kuaförü hedef aldı. Gece yarısı dükkan girişini yakmaya kalktı. İş yeri sahibi müdahale edince ateşi söndürüp kaçtı.
Malzemeleri getirmiş, buraya koymuş, burada ateşe verdi.
Tüm apartmanı iki defa yaktı.
Kalabalık polisi beklerken o yine ortaya çıktı. İtfaiyenin yolunu kesti. O sırada peşindeki mahalleliye de saldırdı.
Gel lan buraya.
O kaçtı, polisler geldi. Mahalleli şikayetçi. Ekipler şimdi o şüphelinin peşinde.